Sait Mutlu, Sabri Arslan, Mehmet Emin Balyan ve Ahmet Yücel'in aziz hatıraları. Onlar gittiler. Yalnız bir yemin kaldı aramızda. Ben şimdi bu yanda kazınmış çıplak bir kurşun gibiyim namluda. Onlar gittiler. Topraktan bir işaret taşıyarak alınlarında ben şimdi bu yanda gerilmiş bir an gibiyim doğumla ölüm arasında. Onlar gittiler. Gelen zamandan bir haber gibiydiler. Ben şimdi bu yanda biçilmiş bir an için bekleyenim. Kurulmuş saat gibi. Onlar gittiler. Onlar gittiler ve giderken bir muştu gibiydiler.
Kara gözlerinde mahmurca gülüş, gayrı uyanılmaz uykunda mısın?
Az kaldı. Az kaldı. Görecek onlar. Görecek onlar. Hocam deli yaklaşıyor.
Deli hoş bir ifade değil evlat. Allah'ın meczup bir kulu diyelim biz. Hani Kur'an'da da şehitler için deniyor ya, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler diye. Ama siz bunu bilemezsiniz diye. İşte bizler de bilemeyiz bu kulların halleri nicedir. Buyur evlat, sen de gel yanımıza, katıl sohbetimize.
Amca. Az kaldı amca. Görecek onlar. Az kaldı. Az kaldı. Görecek onlar.
Ne az kaldı evlat?
Mahşere! Mahşere! Mahşere!
Eyvallah evlat, eyvallah. Amenna ve saddekna.
Acaba ne demek istedi?
Çocuklar, meczubanın hallerine akıl sır ermez. Bu mübarekler Allah'ın korumasında olan özel kullardır. Kim bilir ne demek istedi? İçinde ne manalar saklı? Allah bilir.